Günde sadece bir kaşık keten tohumu tüketerek sağlığınızı dönüştürebileceğinizi biliyor muydunuz? Bağışıklık sisteminden sindirim sağlığına, kalp dostu etkilerinden hormon dengesine kadar keten tohumu, doğanın sunduğu en güçlü süper besinlerden biri. Bugün keten tohumunun az bilinen ama büyük etkiler yaratan faydalarını keşfedeceğiz. Ayrıca en doğru tüketim şekilleri ve dikkat edilmesi gereken noktaları da anlatacağım. Videonun sonunda çok önemli bir uyarım olacak, kaçırmayın. Keten tohumu, binlerce yıldır sağlıklı beslenmenin önemli bir parçası olmuş ve tıbbi amaçlarla kullanılmıştır. Omega üç yağ asitleri, lignanlar ve çözünür lif açısından oldukça zengindir. Omega üç yağ asitleri iltihapları azaltır, kalp sağlığını destekler. Lignanlar güçlü antioksidanlardır ve hormon dengesine katkı sağlar. Lif içeriği sindirim sistemini düzenler, bağırsakları çalıştırır. Günde bir kaşık tüketerek tüm bu faydalardan yararlanabilirsiniz. Ancak nasıl tüketeceğiniz çok önemli. Bütün olarak mı, öğütülmüş mü, yağ formunda mı? Detaylar birazdan. Keten tohumunun altı mucizevi faydası. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Keten tohumu, bağışıklık sistemini destekleyen güçlü antioksidanlar içerir. Özellikle kış aylarında vücudu koruyucu etkisiyle öne çıkar. Sindirim sistemini düzenler. Lif açısından zengin olması nedeniyle bağırsak hareketlerini destekler. Kabızlık ve şişkinlik sorunlarına doğal bir çözüm sunar. Kalp ve damar sağlığını korur. Omega üç yağ asitleri sayesinde kötü kolesterolü düşürür ve iyi kolesterolü artırır. Ayrıca kan basıncını dengeleyerek tansiyonu kontrol altında tutmaya yardımcı olur. Hormon dengesine katkı sağlar. Özellikle kadınlar için keten tohumu östrojen benzeri bileşikler içerir ve hormonal dengeyi destekleyebilir. Menopoz semptomlarını hafifletebilir. Cilt ve saç sağlığına faydalıdır. E vitamini ve sağlıklı yağlar içerdiği için cilt elastikiyetini artırır ve saç dökülmesini önlemeye yardımcı olabilir. Kilo kontrolüne yardımcı olur. Lif içeriği sayesinde tokluk hissini artırır, daha uzun süre açlık hissetmezsiniz. Diyet yapanlar için harika bir destekleyicidir. Keten tohumu nasıl tüketilmeli? Öğütülmüş olarak tüketin. Keten tohumunu bütün olarak yerseniz sindirilmeden vücuttan atılır. Bu yüzden öğütülmüş halde tüketmek çok daha faydalıdır. Suyla karıştırın veya yoğurda ekleyin. Sabah aç karnına bir bardak suyla içebilirsiniz veya yoğurt, smoothie ve salatalarınıza ekleyebilirsiniz. Yağ formunda da kullanılabilir. Keten tohumu yağı, özellikle omega üç almak isteyenler için iyi bir alternatiftir. Ancak ısıya duyarlıdır, bu yüzden salatalara eklemek en iyi yöntemdir. Keten tohumu tüketirken dikkat edilmesi gerekenler. Aşırı tüketimden kaçının. Günlük bir iki yemek kaşığı yeterlidir. Fazla tüketildiğinde bağırsakları fazla çalıştırabilir veya hormon seviyelerini etkileyebilir. Hamileler ve emziren anneler dikkat etmeli. Östrojen benzeri bileşikler içerdiğinden hamilelik döneminde doktorunuza danışarak tüketmeniz önerilir. İlaç kullanıyorsanız dikkat.
Eğer kan sulandırıcı veya hormon düzenleyici ilaç kullanıyorsanız keten tohumu tüketimini doktorunuza danışmalısınız. Siz keten tohumu tüketiyor musunuz? Nasıl tükettiğinizi ve hangi faydalarını gözlemlediğinizi yorumlarda paylaşın. Eğer bu video size faydalı olduysa beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.